Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu hafta pentagram açılımı size ne söyleyecek? Beş köşeli yıldız şeklinde yapıyoruz bu açılımı. Klasik açılımlardan biri. Siz ve dört element temsil ediliyor bu açılımda. Evet, önce sizi temsil eden karta bir bakalım. Şimdi belki de yirmi yaşla kırk yaş aralığında bir erkekle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Odak noktanız bu kişi olabilir. Tabii burada bir bekleme aşaması anlatılır. Aktif bir bekleyiş yalnız. Bir fırsat kolluyorsunuz ya da zamanını bekliyorsunuz. Koşullar uygun hale gelsin diye bekliyorsunuz. Ondan sonra adım atacaksınız, bir girişim başlatacaksınız belki de. Ee, kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili olarak bir bekleyiş anlatılıyor burada. Ve kendinize sorun diyor. Yani o zaman geldiğinde e, gerçekten buna hazır mısınız? Belki de yapmanız gereken şeyler vardır. Bir yoklayın kendinizi. Düşünmeniz gereken şeyler vardır. Belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade edeceksiniz burada. Neler söyleyeceksiniz? Hangi planla ilerleyeceksiniz? Ee, o yüzden burada gafil avlanmayın. Kısa süre içerisinde zaten bu fırsat oluşacak. Koşullar uygun hale gelecek. Ee, ona göre hazırlıklı olun diyor. Belki de başka sorumluluklarınız, işleriniz vardır. Yani onları halledip arkanızda bırakın ki ayağınıza dolanmasın o fırsat karşınıza çıktığında. Yani bu şekilde bir hazırlıklı olma e, durumu anlatılır ve de ga- gayet dayanıklıyız, güçlüyüz, sabırlıyız zaten. E, ve bu zamanı da bu şekilde iyi değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor. İkinci karta gelelim. Burada duygu durumunuzla ilgili su elementini temsil eden kart olacak. Dolayısıyla aşk hayatınızla ilgili olabilir ya da sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişiler, konularla ilgili olabilir. Keyif aldığınız hobilerinizle ilgili olabilir mesela. Şimdi burada yine bir su elementinden kart görüyoruz. O yüzden bunu görmeniz, tespit etmeniz kolaydır ama zaten kupa dörtlüsü zorlayıcı bir karttır. Yani burada bir küskünlük var. Üzerinizde ağır bir hava var. Yani tadınız tuzunuz kaçmış gibi burada. Belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da oldu ama hayal ettiğiniz gibi olmadı. Ee, ya da sizin tercih ettiğiniz gibi olmadı. Yani size bir fırsat sunuldu, bir seçenek sunuldu ama siz öyle olsun istemiyordunuz. Yani başka türlü olsun istiyordunuz mesela.
Yani bundan kaynaklı bir küstünüz yani. Kabuğunuza çekildiniz ya da buradaki e, tavır şununla da ilgili olabilir. Yani bir şeye kasıtlı olarak bakmıyorsunuz ya da birine, yani burada partnerinize belki de kasıtlı olarak bakmıyorsunuz. Çünkü yani burada bir kızdınız belki de, kırıldınız belki de. E, ya da işte e, hani konuyu açarsanız şimdi moraliniz bozulacak, siniriniz bozulacak. E, böyle bir beklentiniz var. Ondan kaynaklı kasıtlı olarak belki de yüzleşmek istemiyorsunuz ama şimdi burada bu şekilde bu tavrınızı sürdürmeniz bir katkı sağlamayacak diyor. Yani burada e, iletişime istekli olmak lazım. Yani burada siz tam olarak ne istiyorsunuz? Tabii önce bir kafa karışıklığını e, ortadan kaldırın. Burada tabii bulutları görüyoruz. Önce bir kafa karışıklığını ortadan kaldırın. Sizi ne mutlu edecek? Ya da ihtiyaç duyduğunuz şey ne? Ne olmasını istiyorsunuz? Bununla ilgili olarak bir karar verin. Ondan sonra da beni ne durdurabilir ki deyin. Harekete geçin artık ya da kendinizi ifade edin şeklinde. Yani buradaki bu ağır havayı kaldırabilmek sizin bu kafa karışıklığından kurtulmanızla gerçekleşebilir diyor. Gelelim diğer karta. Burada da toprak elementini temsil eden kartı göreceğiz. Dolayısıyla duygusal olmayan konular, tabii fiziksel konularla ilgili olabilir. Paranız olur, yatırımlarınız olur, işleriniz, sorumluluklarınız ya da başka fiziksel konularla ilgili güzel bir süreç görüyoruz burada. Yani bir adım atılmış ve dolayısıyla yol görünmüş artık. Burada e, hani niyet edilmiş ve adım atıldıktan sonra e, artık yapabilirim ben, o özgüvenin e, yerine geldiği e, bir zamanı görüyoruz burada. Ama tabii ki bu yolculuk esnasında, bu süreç esnasında zaman zaman özgüven problemleri yaşayabilirsiniz. E, bu tabii ki bir yeni haftaya başlangıç, yeni aya başlangıç gibi bir durum da olabilir elbette. Ama e, yani bir girişiminiz vardır ya da kendinizi ifade etmişsinizdir. Onunla da ilgili olabilir. Ama dediğim gibi yani <clears throat> zaman zaman burada bir özgüven problemi yaşasanız da siz onu aldırış etmeyin. Ayağa kalkın, devam edin. Sihirli, büyülü bir yolculuğa çıktınız siz. Bunun farkında olun. Elinizde sihirli bir değnek var diyor büyücü kartı. Çünkü engelleri hiç de ummadığınız ölçüde kolaylıkla aşacaksınız. Ya da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler yine sizin tahmininizden daha fazla olacak. Bir hata yapsanız bile, garip gelecek şeyler söyleseniz bile belki de yani burada sihirli büyülü bir şey olacak onlarda bile. Yani dikkat çekmediği gibi sanki kasıtlı olarak yapmışsınız gibi duracak diyor büyücü kartı.
Gelelim diğer kartı. Orada da ateş elementini temsil eden kartı göreceğiz. Değişim, dönüşüm konunuz nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Hava grubundan bir kart, zorlayıcı ama sonuç olarak burada belki de bunu kabul etmeniz, bununla mücadeleniz o kadar da zor olmayacaktır. Kılıç yedilisi. Şimdi burada tabii yani bir yanılgıyı yaşadığınızı belki de fark edebilirsiniz. Yani bir konuda yanılmışım dersiniz. Yani e, belki de hani size verilen bir bilgi yanlış çıktı. O şekilde de olabilir. E, Ya da bir tahmininiz yanlış çıktı. O şekilde de olabilir. E, Ama sonuç olarak burada belki de size e, bir hile yapıldı mesela. Yani bunu fark ettiniz. Size e, siz yanıltıldınız belki de. Yani böyle bir durumda olabilir. Dolayısıyla bu beklemediğiniz bir şey olduğu için de kafanız karışık. Yani burada ne yapacaksınız siz şimdi? Siz de puslu bir havanın içindesiniz. Ne yöne döneceksiniz? Hangi adımı atacaksınız? Bunu bilemiyor olabilirsiniz ilk etapta ama e, yani her zaman kazanmayı bilen bir kişinin özgüveniyle olaya, duruma bakın diyor Kılıç Yedilisi. Siz bu durumun üstesinden gelebilirsiniz. Olayı geçiştirmeyin. Sanki hiç yaşanmamış gibi yapmayın. Bu en büyük hata olur. Dolayısıyla bu oldu. Mesela yanıldıysanız yanıldınız. Yani bunu kabul edin. Ondan sonra da stratejik olun. Plan yapın hemen diyor. Yani buradan sonra nasıl ilerleyeceksiniz? Neler yapacaksınız? Hatta birden fazla planınız olmalı. Hemen devreye sokabileceğiniz. Bu şekilde bakmalısınız diyor. Kılıç Yedilisinin tabii diğer tarafını da görüyoruz biz. Yani belki de bir konuda çok çaba sarf ediyorsunuz, potansiyelinizi aşıyorsunuz, sizden beklenmedik şeyler yapıyorsunuz ama yine de olmuyor. Kadriniz, kıymetiniz bilinmiyor, takdir edilmiyorsunuz, bir ilerleyemiyorsunuz belki de. Yani bunları fark ettiğiniz bir zaman olabilir ama sonuçlarla ilgilenmeyin der Kılıç Yedilisi. Siz olması gerekeni yaptınız. Hani bir mütevazilik olmalı belki de burada. Ee, doğru olanı yaptınız. Ee, o yüzden siz e, burada neden bu kadar hırpalıyorsunuz kendinizi? Yani o konuda belki de düşünmeniz gerekiyor olabilir. Yani takdir edilmek için mi? Hayır, aslında orada sizin için önemli olan başka bir şey var. Yani ondan dolayı bunu yapıyorsunuz. Belki de onu hatırlamaya çalışmanız gerekiyor olabilir. İşte bu konular belki de yaşanırken sizde bazı şeylerin değiştiğini, dönüştüğünüzü fark edebilirsiniz ya da sonrasında olabilir. Gelelim son karta. Hava elementini temsil ediyor olacak. Sürpriz gelişmeniz nedir acaba? Onunla ilgili olacak bir su elementi çıktı. Kupa Prensi.
Zorlayıcı olabilir ama güzel bir kart sonuç olarak. Fakat burada belki de kendinize olan güveninizle ilgili olarak belki de bir problem yaşayabilirsiniz burada ya da vazgeçme durumu daha belki de baskın olabilir. Yani onu da söyleyebiliriz. Şimdi Kupa Prensi'nde tabii ki öncelikli olarak bir saraylı kart olduğu için yirmi yaş civarı genç bir insan ya da çocuklarla ilgili bir iletişim, paylaşım sizin planlarınızda olması da olabilir. Haricinde burada tabii ki bizi e, heyecanlandıran e, bir fırsatla karşılaşabileceğimizi söylüyor. Yani karşımıza bir şey çıkar ve evet, yani biz keyif alabiliriz bundan, hoşumuza gidebilir, sevebiliriz. Yani böyle bir hissiyat yaratan, e, böyle bir e, hani ışık yakan e, diyelim e, bir hissiyat söz konusu olabilir. Ama e, prens kartı olduğu için işte bir yandan fırsattır ama bir yandan da kendimize güvenmiyoruz ya da çok da kararlı değiliz yani o konuda. Fakat madem o ışığı gördünüz, ona tutunun diyor, vazgeçmeyin. Yani gerçekten de e, keyif alacağınız bir tecrübe olabilir bu. E, yani burada belki de bir davet alabilirsiniz ama her an vazgeçebilirsiniz. Yani e, cayabilirsiniz. Fakat yapmayın. Sonuç olarak burada gayet güzel bir tecrübe yaşanacak ya da mesela bir ilişkiye hazırım ben dediğiniz, belki de tam bana göre diye düşündüğünüz biriyle karşılaşma, bunu fark etme gibi bir durum da söz konusu olabilir. Ama sonuç olarak burada e, sizin e, hoşunuza gidecek güzel bir e, macera sizi bekliyor diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.